İşaret ve baş parmaklarının uçlarını birbirine bastır. Hangi elini kullandığın önemli değil, fakat sadece bir elini kullanmalısın. Baskın elini kullanmak daha kolay olabilir. Baş ve işaret parmakların halka şeklini almalıdır. Ağzını aç ve dudaklarını dişlerinin üzerine ger. Dişlerini tamamen örtmen gerekiyor. Dudakların ağzının içine kıvrılmalı. Dilini geriye çek. Dilini ucu damağına bakacak şekilde yukarı kıvır. Sonra ağzının ön kısmında boşluğun açılması için dilini ağzının içine çek. Dilinle ön dişin arasında bir santim kadar mesafe olmalı. İşaret ve baş parmağını ağzına yerleştir. Parmaklarını diline dokunana kadar ağzının içine it. Parmaklarının arasındaki halka şekli şimdi yatay olmalıdır. Derin bir nefes al ve ağzını parmaklarının etrafından kapat. Dudaklarını dişlerinin üzerinde gerili tut. Dudaklarının arasındaki tek aralık, parmaklarının arasındaki boşluk olmalıdır. Islık çaldığında hava buradan dışarı çıkacaktır. Havayı parmaklarından geçirerek ağzından dışarı üfle. Kuvvetli bir şekilde üfle fakat canını yakacak kadar da olmasın. İlk başta ıslık sesi çıkmadı diye endişe etme. Parmaklarınla ıslık çalabilmek için biraz alıştırma yapmak gerekebilir. Islık sesi çıkaramazsan tekrar derin bir nefes al ve tekrar dene. Nihayetinde bunu başaracaksın. İşaret ve orta parmaklarını kullanarak iki elinle A şekli yap. Her iki elinin işaret ve orta parmaklarını uzat. Avuç içleri sana bakacak şekilde ellerini döndür. Sonra orta parmaklarının uçlarını birbirlerine dokundurarak A şekli oluştur. Yüzük ve serçe parmaklarını kıvrık şekilde tut. Bunları aşağıda tutabilmek için gerekirse baş parmaklarını kullan. Dişlerinin tamamen kapanmış olması gerekir. Dudakların dişlerinin uçları üzerinden kıvrılmış olmalıdır. Dudaklarını dişlerinin üzerine ger. Dişlerini tamamen örtmen gerekiyor. Dudakların dişlerinin üzerine kıvrılmalı. İşaret ve orta parmaklarının uçlarını ağzına yerleştir. Avuç için sana dönük olmalı. Parmaklarını ağzına yerleştirirken onları hala A şeklinde tuttuğundan emin ol. Parmaklarını kullanarak dilini ağzının içerisine doğru it. Dilinin ucunu damağını gösterecek şekilde yukarı kaldır. Sonra işaret ve orta parmaklarının uçlarıyla dilinin altını it. Dilini ağzının içine olabildiğince girene kadar itmeye devam et.
Parmaklarının etrafından ağzını kapat. Ağzın tamamen kapanmış olmalıdır. Havanın kaçabileceği tek aralık parmaklarının arasındaki boşluk olmalıdır. Islık sesini bu şekilde çıkarabileceksin. Parmak ve dudaklarından havayı üfle. Nefes verişin kuvvetli olmalı fakat canını acıtacak kadar da üfleme. İlk birkaç denemende ıslık sesi duyamayabilirsin. Her teşebbüsten sonra tekrar derin bir nefes al ve dudaklarını tekrar parmaklarının etrafından kapat. Denemeye devam edersen nihayetinde ıslık sesini çıkarırsın. Eğer sıkıntı yaşıyorsan parmaklarının açısını ya da üfleme kuvvetini değiştirmeyi dene.